Macaristan Osmanlı'nın elinden çıktıktan sonra Habsburg İmparatorluğu'nun bir parçası haline geldi. Habsburg yönetimiyle Macarlar pek anlaşamadılar. 1848-49'da Macarlar ayaklandılar. Macar ayaklanması başladı. Bu Avusturya'yı bayağı sarsan bir ayaklanmaydı. Sonunda Avusturya Rusya'dan yardım istemek zorunda kaldı. Çarlık orduları Macaristan'a girdiler. Sonunda Macar direnişçiler yenildiler. Ve büyük bölüm Osmanlı topraklarına sığındılar. Bunlar Kütahya'ya yerleştiler. Bundan sonra Macar halkıyla Osmanlı yönetimi arasındaki ilişkilerde bir sıcaklık yaşandığını görüyoruz. Bu özellikle Avusturya'nın bu işgal hareketinden sonra Macarlar kendi köklerini aramaya başladılar. Özellikle Orta Asya araştırmaları ve Asya ile ilgili araştırmalar Macaristan'da tarihçiliğin ve etnografya biliminin önemli bir konusunu teşkil etti. Bu konulara ağırlık verdiler ve dünyada ilk defa olarak da 1870 yılında ELTE, Eötvös Loránd Üniversitesi'nde Türkoloji ismini taşıyan ilk kürsü Yahudi kökenli bir Macar olan Armin Vámbéry tarafından kuruldu. Dünyadaki ilk Türkoloji kürsüsü budur.